Biz burada şu anda dünya kadar tarikat çıkmış. Efendim işte şimdi cerrahiler, işte Ahmet Özhan. Şimdi Ahmet Özhan meselesinde e, adam e, mesela ne diyor? Biz diyor işte kaçıncı yıldayız, bin sene evvelki tefsir. Bak şimdi bu adam şeyh oldu, posta oturttular. Cerrahi diyorlar mesela. Kurban ol, olsun cerrahiye. Ben de kurban olayım Nurettin Cerrahi'ye. Evliyanın reislerinden. Mahmut Efendi Hazretlerimiz her zaman arabayı durdururdu, inerdi ayakta okurdu ya Karagümrük'te. E, büyük veli, bugün Nuri imam oldu. Uyan gelsin bu meydane. Kutupluğunu ilan etti Ayasofya Camisi'nde derdi Alaeddin Efendi babamız Kaddesallahu. Biz onu konuşmuyoruz. Ama şimdi o posta oturtulan adam işte bin sene önceki tefsirle, yüz elli sene tefsirle olmaz. Yapmayın ne olur, din anlaşılmıyor, millet deist oluyor, ateist oluyor diyorsunuz. E ne oluyormuş? Adam astroloji okumuş, okusun. Fizik okumuş, okusun. Kimya okumuş, biyoloji okumuş, okusun. Dibine kadar. Sen hala diyorsun ki Allah testi gibi yarattı Adem'i, vurunca küt küt ses çıkarıyordu. Üf diyordu. Sonra ruhundan üfledi falan falan. Bunlar mecazmış. Kur'an'da böyle mecazlar varmış. Bunları anlamak lazımmış. Ya sen Allah'ın ayetini inkar ettin. Halakal insânun salsalin kel fakhar. Fakhar saksı gibi diyor. Salsal diyor. Min hameyin meslun diyor. Kuru kara kokmuş çamur diyor. Bu hususta üç dört kaç yerde, en az üç dört yerde şu anda aklımda var. Ayet-i kerimeler var. Rahman'da da var. Efendim, herkesin bildiği ayetler. Alda çık meallere bak. E, cübbeli uyduruyor diyorsun. Evrimci misin, devrimci misin? Git Diyanet'e bak, Elmalılı Hamdi Efendi'ye bak, Konyalı Mehmet Bey, Ömer nasıl? Bütün mana budur. Biyoloji bilmem ne okudu diye Allah Adem'i şundan yarattım dediğinden Allah akıl mı öğreteceğiz? Ya Allah ondan yaratmadı esasen de. Böyle diyor ama mecazını anlamak lazım. Peygamber anlamamış, sallallahu aleyhi ve sellem sahabe anlamamış. Sen ne biçim şeyhsin? Müslüman mısın ki sen şeyh olasın? Şimdi bu tarikatla böyle şey olur mu yani? Şimdi şuraya bak. Nereye dönersen Allah'ın vecinden başka bir şey göremezsin şimdi. Fesemme veçullah. Allah'ın veçi oradadır. E bu ayetin manası o mu? Bu ayetin manası feynemâ tüvellû fesemme veçullah. Dünya neresinde olursa olursa olsun kıbleye dönerseniz namazda Allah'ın rızası, arzu olduğu yön orasıdır. Çünkü illa da gidip Kabe'nin dibinde kıl diye bir şart yok. Öyle olsa nasıl namaz kılacaktık? İşte o ayete mana veriyor. üç yüz altmış derece dön, tepe taklat dön, çaprazdan dön, nereye dönersen ancak ancak İnnallâhu vâsi'un alim. Allah her şeyi kapsamış. Tamam. Bunlar diyor tercüme hatası diyor. Bak bak bak. Neymiş? Arşı istiva etmiş. Arş varmış da gelmiş arşı istiva. Nasıl, nasıl arş yok ya? Rahman alel arşı istiva. Arşı istiva etti. Ayet var kaç yerde? Taha'da var. İşte efendim ne bileyim. E, efendim Tevbe'de olacak. Ondan sonra e, veyahut Araf'ta olabilir. Yani Araf. İnne rabbekumullahu lezî. Orada var. Ondan sonra arş var ve o Rabbul arşı lazım. Kur'an'da kaç yerde büyük arşın sahibi diyor. Ondan sonra arş varmış da istiva etmiş de ya arş da kendisi, bak şimdi. Arş Allah'ın kendisiymiş. Ya arşı yarattım diyor.
Arşı yarattım diyor kurban olduğum. Ve kâne arşu alel mâ. Arş suyun üstündeydi diyor. Allah kendisi, arşın kendisi ise Allah mı suyun üstünde? O tövbe ya Rabbi altında su var. Ve kâne arşu alel mâ diyor. Burada bir mahluk var. Burada bir yaratılmış arş var. Altında su olduğunu beyan ediyor ilk yaratılışta. E şimdi sen arş da kendisi, efendim kaplayan da kendisi, kaplanan da kendisi. Kaplanan nasıl oluyor? Allah kaplanır mı? Bütün Kur'an ve elâne bikül şey muhit. Allah'ın sıfatı muhit, kaplayan, kavrayan, kuşatan muhit var. Muhat yok. Kuşatılan olur mu Allah? Kim kuşatacak Allah? La tudrikül absar. Gözler onu idrak edemez, kuşatamaz. Ve ve yudrikül absar. Gözleri de sahiplendi, o idrak eder, ihata eder diyor. Ve vellatife. Bunu da unutmayalım. Hep iki görme refleksinden kurtulmaya çalışalım. Yanınızdakinin hak olduğunun farkına varalım. Yani yanındaki şarapçıysa da hak, o da Allah'mış. Kediyse hak, köpekse hak. İşte bu aynı demin dediğim işte. Her şeyde Allah'ı görüyorumdan çıkmış. Her şey Allah'ın kendisi diyor ya. İşte adamın sözü Ahmet Ozan'ın. Değdiğin zaman hakka değdiğinin farkına varalım. İyi, karına dokundun Allah. Karın sana dokundu Allah. Sen gittin yabancı karıya dokundun Allah. Fahişeyle temas ettin Allah. Tövbe ne estağfirullah. Neuzu billah maazallah. İşte bu, bunlar şu anda tarikat. Devlet kanallarında bunlar konuşuyor. Beni konuşturmuyorlar. T R T'lerde bunlar konuşuyor. Ramazan programında devletin kanallarında bunlar konuşuyor. Bütün Müslümanların kanallarında bunlar konuşuyor. Cübbeli şeriatı savunduğu için cübbeli konuşturulmuyor. Ama bu batılları savunanlar, Ömer Tuğrul İnançerler, bilmem neler, efendim sahabeye hakaret edenler, neler neler diyenler, cennette cinsiyet yok, cehennemde ateş yok dedi adam ya. Bütün Kur'an'ı inkar etti. O adamın da halifesi bu. Tabii öyle şeyhin böyle halifesi olur. Ama şimdi ben bunların neyine reddiye yapacağım? Şaşırdım kaldım. Onun için e, çok tehlikeli e, efendim e, lafları var. E, sen bunları biz diyor bütün ezberleri bozalım. Bugüne kadar din diye öğrendiklerimizi bir kenara koyalım. Ne demek ya? Medresede, Sıbyan mektebinde, hocanın, hacının, şeyhi, bütün bize öğretilen İslam'ı diyor bir kenara koyalım diyor. Ben diyor size diyor yeni bir diyor din anlatacağım diyor. Onun için diyor ancak Allah var, Allah'tan başka mevcut yok, var yok, hakikat yok. Her şey o zaman oldu süfestaye gibi hayal, vehim, rüya. E rüyada da zaten affedersin kırk karıyla zina etsen bir vebali yok zaten mesela. Teklif gitti, tekellüf gitti, şeriat zaten boşa düştü kardeşim. Ondan sonra karı erkek karışık, sazlar, neyler, cazlar gelsinler. O biçim tarikat ayini yapalım. Bu ancak mason tarikatlarına yakışır. Ehli sünnetin tasavvufunda, sofiyesinde, tarikatında, şeriatında böyle kelamlar, kelimeler yok. Bunlar hiçbir makamda olmadıklarından bu adamlar mazur değildir, taklide elverişli değildir. Bunları taklit eden de mazur olmaz.
Bu adamların manevi halleri, makamları, İbn Arabi'yi taklit ediyorum, ben Beyaz Bestami taklit ediyorum demeleri batıldır. İbn Arabi'lerin, Beyaz Bestami'lerin sözleri çarpıtılmış, yamultulmuş olmakla beraber hakiki sözlerin manalarını da ulema beyan etmiştir. Ama bunların sözlerini biz tevile uğraşmakla mükellef değiliz. Zırva efendim şey kaldırmaz yani. İzah kaldırmaz yani. Zırva palavra yani. Arş da kendisi, ferş de kendisi, kaplayan doymuş, kaplanan doymuş. Başkaları Allah'a kaplamış diyorsun sen burada. Kaplanan nasıl Allah olur haşa? Yani bu lafızlar elfazı küfürdür, elfazı şirktir. Biz sizi Allah için uyarıyoruz. Bu gibi sapık tasavvuflara, tarikatlara, bilmem nelere efendim gidip de dininizi, imanınızı heder etmeyin.